Can, uyudun mu? Baban da böyle yapardı küçükken. Keyfi kaçtı mı yorganı başına çekerdi uyuyormuş gibi. Kimseyle de konuşmak istemezdi. Ama sen, sen böyle yapmazsın değil mi dedene? Dedenle konuşursun. Biz senden hep konuştuk, hep anlaştık oğlum. Bak evlat, kimse seni bu evden uzaklaştıramaz. Tamam mı? Ben hayatta olduğum sürece kimse, ama hiç kimse bunu aklından dahi geçiremez. Anladın mı Can? Can? Can!
Evim burası. Benim dünyam bura. Bütün sevdiklerim burada. Ama para? Para burada değil. Para geldiğim o zengin evinde. Bulacaksın o parayı Memo. Ne yapıp edip bulacaksın. Anneni kurtaracaksın. Başka çaresi yok.
Ya ablam hasta diyorum size. Benim dışarıda olmam lazım ya. Duymuyor musunuz beni? Alo! Ya para bulmam lazım benim. Vicdan yok mu lan sizde? Ne biçim insansınız lan? Ablam ölecek diyorum, ölecek. Bir duyun be. Bari sen duy sesimi be. Bir kere olsun duy şu sesimi Allah'ım.
Ne demek Can yok baba? Ne diyorsun sen?
Yok işte odasında Onur. Yok.
Matmazel! Matmazel!
Ne? Aa! Mon Dieu, Ayten ne oluyor?
Matmazel!
Ay, ay, gecenin bir yakımında odama gelmeniz. Ay size hiç yakıştıramadım. Yoksa niyetiniz beni.
Yo yo Matmazel, yanlış anladınız asla. Olanları bilseniz.
Yo yo yo, sizi dinlemek istemiyorum ben. Gecemin bir yakımında size ne oldu bilmek istemiyorum.
Matmazel, Küçük Bey yok, Can yok.
Ne? Anlamadım.
Can, Can Bey kaçmış. Küçük Bey kaçmış, anladınız mı şimdi?
Ne? Ne?
Allah! Abla kalk, kalk, kalk abla. Ne oluyor? Bismillah. Allah. Tövbe bismillah. Deprem mi dur? Yok. Küçük bey yok. Kayıp. Ne demek yok? Yok. Ne demek kayıp? Ne demek? Kaldır beni. Kaldır beni. Kaldır beni. Tövbe dur. Dur başım döner. Ay. Ana.
Nasıl yenildiniz ama? Ulan üç tane de yenir mi be? Takım takım değil patates anasını satayım.
Can Bey. Can Bey. Can Bey.
Can. Evladım. Neredesin? Can. Can. Can.
Efendim, imkansız buradan çıkması. Gözümüzü bile kırpmadık.
Çıkmış işte. Çıkmış. Buhar olup uçmadı ya bu çocuk. Eğer oğlum bulunmazsa siz bittiniz, tamam mı? Bittiniz. Yatın kalkın dua edin can bulunsun. O kadar.
Gel lan buraya.
Manyak mısın ya? Ne istiyorsun lan?
Konuşsana.
Abi, burası güvenli midir?
Yazlık evin deposu işte. Adam Almanya'ya giderken anahtarını verdi.
Ya gelirse?
Yazlık evin deposu diyorum Suat. Kış günü ne işi var depoda?
Kimsiniz lan? Ne istiyorsunuz? Neredeyim ben?
Hop. Ağır ol bakalım delikanlı. Senden değil, babandan istiyoruz.
Ne babası ya? Benim babam falan yok.
Hala ilacın etkisinde herhalde.
Lan salak salak konuşup beni fitil etme.
Yanlış kişiyi kaçırdınız. Biz zengin falan değiliz. Benim adım Memo.
<laughs> İyi numara, iyi numara. Güzel, sevdim bunu. Ama yemezler. Şşş! Lan oradan salak gibi mi görünüyoruz?
Yo. Sadece buradan değil. Sağdan, soldan, alttan, üstten bir de uzaydan.
Ha, öyle mi?
Abi ne yapıyorsun? O bizim milli servetimiz.
Lan bırak! Bir tokatla bir şey olmaz, akıllanır velet.
Kaç saat oldu oğlum yok ortada. Ya başına bir şey geldiyse?
Yatağına yastık koyduğuna göre kaçtı evden. Çok mu üstüne düştük son zamanlarda?
Alo.
Oğlun elimizde.
Ne diyorsun sen? Sen kimsin? Can nerede?
Beni iyi dinle ha. Bizden haber bekleyeceksin.
Bana bak. Oğlumun kılına zarar verirsen öldürürüm seni. Duydun mu? Öldürürüm seni!
Oğlunun kılına zarar gelmesini istemiyorsan polise haber vermek yok.
Tamam, polis yok. Tamam. Bak. Ne istersen veririm sana. Oğlumu ver telefona. Sesini duyacağım. Sesini duyacağım dedim.
Konuştuğumuz gibi.
Baba!
Can. Oğlum, yavrum.
Baba beni kaçırdılar.
Tamam oğlum, tamam babacığım. Bak korkma, sakın korkma. Ben gelip kurtaracağım seni. Bana güven, tamam mı yavrum? Gelip alacağım seni oradan. Can, sana bir şey yaptılar mı orada yavrum? Can.
Yeter bu kadar. Oğlunu sağ salim görmek istiyorsan benden haber bekleyeceksin. Polisi işe sakın karıştırma.